Videolarla İngilizce öğrenmek istiyorsanız İngilizce Konu Anlatımı kanalımı seçmeniz için birkaç güzel neden var. İngilizce Konu Anlatımı kanalımda konular sıkıcı bir ses tonuyla anlatılmıyor. Fon müzikleri ve video içinde video gibi interaktif içeriklerle dersten kopmuyorsunuz. İngilizce Konu Anlatımı kanalımda konular eksik veya yanlış anlatılmıyor. Elbette kimse mükemmel değil ama yine de doğru bir içeriği eksiksiz bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. İngilizce Konu Anlatımı kanalımda konular hızlı anlatılmıyor. İngilizce bilenlerin dahi anlatılan konuyu anlayamadıkları kanallardan biri değil bu. İngilizce Konu Anlatımı kanalımda konular kolaydan zora doğru gidiyor. Henüz öğretmediğim bir konuyu önceki derslerime katmıyorum. İngilizce Konu Anlatımı kanalım bölük pörçük konu anlatımları veren bir kanal değil. İngilizceyi sıfırdan öğrendiğinizi biliyor ve dersleri ona göre anlatıyorum. İngilizce Konu Anlatımı kanalımda sadece konuyu anlatmakla sınırlı kalmayıp Çeviriyle Öğren isimli kitabımdan alıştırmalar da yaptırıyorum. Türkçeden İngilizceye cümle çevirisi şeklindeki bu alıştırmalarla konuyu özümsemiş oluyorsunuz. Ve tabii her şeyden önemlisi İngilizce Konu Anlatımı kanalımdaki tüm içerikler ücretsiz ve daima ücretsiz kalacak. Kanalımdaki tüm videoların yazılı anlatımlarına konu anlatımı nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Evet evet bayağı bildiğiniz I harfiyle yazılıyor. En kısa zamanda abone olmanız dileğiyle. Hoşça kalın.